Sevgili takipçilerim, şimdi köyümüze geldim. Bir tantuni yapmak istedim dışarıda. Hava çok güzel olduğu için onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi etimizi koyalım böyle. Burada 3 kilo tavuk göğsü var. Şimdi biraz kalabalığız burada. Bu pişerken de ben salatamızı halledeceğim şimdi. Onu yapacağım, onu da göstereceğim yine. Bu pişsin. Şimdi soğan salatamızı yapıyorum yanına. Bu da böyle iri yaprak yaprak olacak. Bu şekilde. Biraz bıçaklar iyi değilmiş. Beni zorluyor ama. Böyle iyice bir tutamda iki demet neredeyse burada maydanozum var. Onu da bu şekilde iri iri doğruyorum. O kişi sayısına göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Biz şu anda kalabalık olduğumuz için kardeşimin çiftliğine geldik. Orada yaptığımız için biraz aile kalabalık. Onun için fazla yapıyorum ben. Bir tane de limon sıkıyorum. Böyle elimin üzerinden şey yapıyorum ki çekirdeği neyi içine gitmesin diye. Burada her malzememize ulaşamıyoruz çünkü. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Tuzu herkes kendi isteğinize göre atarsınız. Şöyle bir yarım yemek kaşığı da biberim var. Pul biber. Onu da isteğinize göre acı istiyorsanız acı, tatlı istiyorsanız ona göre. Ben şimdilik bunu karıştırmayacağım. Hele etimiz pişsin. Şimdi biraz tuz atacağım. Böyle dolu dolu bir tatlı kaşığı gelir. Sonra tekrar bir daha eklerim eğer az olursa. Şimdi biraz yağ döküyorum içine. Toz biberimiz var.
Şimdi böyle azar azar karıştıra karıştıra bunu hazırlayacağım. Ekmeğimizi de bu şekilde batırıyoruz. Dürüm yapacağım. Biraz soğudu hava. O da beni zorladı. Ama yine de size göstermek istiyorum. Şimdi içinin soğan salatasını da koyalım. Böyle. Çayımız da hazır. Soğuk olduğu için hava çay yaptık. Ayran yapmadık. İsteyen ayranla da tüketebilir. Şimdi afiyet olsun yiyenlere. Ben bunu vereyim yanımdakine. Bir denesin yesin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeye. Size daha güzel şeyler sunabilmek için abonem çoğalsın.